Ulan Ceber, bak sınava 50 gün var. Yemin ediyorum sen o sınavı kazanma, seni köye göndereceğim, pamuk toplayacağım. Senin o yağlarını eriteceğim ben.
Ya babiş çalıştım ya. Hadi sor, sor hadi, hadi sor hadi. Hadi bakacağız, hadi bakalım.
İlk soru. Türkiye'nin en büyük gölü neresidir? Büyükçekmece Gölü.
Ya babiş ne büyük çekmecesi ya. O İstanbul'da Van Gölü ya.
İkinci soru. Saftirik şiir nedir?
Baba o satirik şiir ya. Ya ben doping hafızayla çalıştım. Bana bırak ya satirik şiir. Alaycı şiir demek baba ya. Alaycı şiir. Hani bu edebiyatta bizim...
Sen babanla alay ediyorsun he?
Ya babiş bak.
Kalk siktir git, Allah senin belanı versin. Şerefsiz babasıyla alay ediyor. İşi gücü alayda fırfırda. Kalk o balkonu yıka. Anca yemek ye. Anca yemek ye. Şerefsiz.
Babiş.
Ne var lan jelibon? Şerefsiz.
Ya babiş tatildeyiz. Bari buradaki tabloları rahat bırak ya. Hadi gel sana yüzme öğreteyim hadi.
Hadi git.
Hadi baba ya lütfen ya. Bir gün kırma hadi. Hadi çok güzel olur ya.
Ulan Ceber bak düşeceğim ha Ceber.
Babiş ben buradayım. Korkma, relax.
Sana belanı versin şerefsiz.
Evet şimdi seni yavaşça bırakıyorum.
Ulan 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 Allah sana belanı versin katil balina. Ulan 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 Ceber bak oğlum. Allah sana belanı versin. Katil balina. Şerefsiz.
Hadi babiş gidiyoruz değil mi ya? Ne olur gidelim.
Ah siktir git banyoya masrafayı doldur çimeceğim ben. Şerefsiz. Katil balina. Beni öldürecek. Herkesi yedi beni yiyecek. Şerefsiz. Ulan bu niye yamuktur?
Baba.
Heh.
Allah aşkına ya, arkadaşlar bekliyor. Beach'e gideceğiz daha.
Nereye gideceksin?
Beach.
Senin piçlerle ne işin var? Kalk siktir git bana yemekhaneden yemek al gel. Daha seni bu yaz Kur'an kursuna gönderdim. Senin piçlerle ne işin var? Şerefsiz!
Ne yapalım abi, hazırlık yapıyoruz ya.
Ulan Cüneyt! Nerede benim valizim?
Hazırlıyorum baba. Ya abi tipini görmen lazım ya. Traktör şamberini almış, can simidi yapmış. Ya senin gençlik festivalde ne işin var ya? Bak tipini gör. Aynı Keko ya. Keko, Keko ya.
Keko he? Allah senin belanı versin şerefsiz! Bu valizi çetenin işlerin arabasına koy gel! Allah seni alsın! Puh, şerefsiz!
Sevgili seyirciler, saatler bugün bir saat ileri alındı. Saatleri ileri almayı unutmayın.
Ah unuttuk ya. Ulan Cüneyt!
Efendim?
Gel bu saati ileri al!
Ya baba yeter artık. Her şeyi ben yapıyorum ya. Nereye alayım baba? Buraya mı alayım? Buraya mı?
Gel gel. Cehenneme dibine al şerefsiz! Beyinsiz! Saatleri ileri al dedim, kafasız! Saat ileri kafa geri, geri zekalı!
Neyin var oğlum? Niye yemek yemiyorsun?
Baba canım çok sıkkın ya. Böyle her an bir şey olacakmış gibi hissediyorum. İştahım da yok.
İştahın yok. Kalk siktir git, Allah seni belanı versin. Nimetle oynama! Bokumu ye bokumu!
<laughs> Babişle koyuyor ya.
Allah seni belanı versin hayvan! Az ye az tosun! Allah sizi atsın şerefsizler!
Baba.
Ne var salak?
Ya sırtıma ejderha dövmesi yaptırsam mı?
Ne dövmesi?
Ejderha!
Ejderha nedir? Allah senin belanı versin! Gavur gavur işleri benim önüme sunma! Çıkın çık! Çık tuvaletten! Bismillahirrahmanirrahim canavarım bu nedir?
Baba sinirci.
Şerefsiz, Allah senin belanı versin! Maymunluk bu yabani ettiler! Puh şerefsizler! Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
İstanbul.
Baba ne alaka İstanbul ya?
Kana kırmızı rengi veren maddeye ne ad verilir? Fişne suyu.
Evet.
Kırmızıdır fişne suyu. Matematik sorusu bak salak bak. 32'den 2 çıkarsa kaç kalır? 32'den 2'yi çıkardın kaç kalır?
30.
Salak! 32'den 2'yi çıkardın kaç kalır?
30 kalır.
Geri zekalı 3 kalır 3. 32 2 ayrın 3 kalır. Beyinsiz. Kafa kafa çalışmıyor. Saman dolu. Anca televizyon izle. Şerefsiz. Matematik bak. 1 artı 1 eşittir kaçtır?
11.
Aferin. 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 4 artı 0. 4 ile 0 yan yana. 4 artı 0 kaç yapar?
4 yapmaz mı?
40 yapar! Gerizekalı! Senin neyine bu kadar bilgi? Şerefsiz! Sen tuvalet temizle! Salak 4 artı 0 40 yapar! Beyinsiz! Allah seni belanı. Reddetme, reddetme! Çaya çık onunla!
Alo.
Ha?
Cumali Bey'le mi görüşüyorum?
Ha?
Cüneyt bugün okula gelmedi ama Cumali Bey hasta mı acaba?
Cüneyt okula gelmedi.
Evet.
Ayağı kırık ayağı. Gelemedi bugün.
Ha.
Teşekkürler hocam. Bugün ayağı kırık onun, gelemez. Sağ ol. Senin ağzına sıçtım şerefsiz Cüneyt.
Selam baba. Babacığım yemek var mı?
Var var gel. Gel hele gel. Okula gittin mi sen bugün Cüneyt?
Gittim baba.
Gittin. Yemin et.
Yemin ederim gittim ya.
Yemin ediyorum bir de şerefsiz! Şerefsiz! Senin o bacağını kıracağım, sen yarın okula gitme. Münafık!
Yalancı çoban. Ulan helal olsun acına ya, yemin ediyorum. Tövbe bismillah şeytan. Ulan bu nedir?
Baba Snapchat.
Allah senin belanı versin. Sıçacak sıçayım seni. Şerefsiz bizi memnun ettiniz. Ulan ben buradan düşüp senin ağzına sıçacağım. Tut tut.
Baba Allah rızası için çabuk bitirir misin ya? Arkadaşlar bekliyor. Daha fitness'a gideceğiz.
Nereye gideceksin?
Fitness'a.
Senin Bitlis'te ne işin var? Kalk siktir git Çetin eniştenden arabayı al gel. Şerefsiz daha piknik tüpünü değiştirmedin. Bitlis'e gidecek. İstanbul bitti. Şerefsiz fedir fedir dolaşıyor. Ulan ben yapıyorum siz bozuyorsunuz ha baba.
Baba para versene, internete gideceğim.
Nereye gideceksin?
İnternet.
TRT nedir? Kalk siktir git Allah senin belanı versin şerefsiz. Hortumu Çetin eniştene ver gel. TRT'ye girecek. Puh!
Baba ben Amerika'ya gitmeye karar verdim.
Ulan şu kumandayı ver hele sen. Kalk siktir git şimdi şerefsiz. Daha bakkalın yolunu bilmiyor.
Ama baba ya.
Hadi gidin.
Ulan sırf izlemeyeyim diye Lig TV kapatmış ya.
Ulan hadi kalk. Hadi seni yemeğe götüreyim.
Baba ağzını şapırdatarak yemek yiyorsun ya. Utanıyorum senden ya.
Ulan şunun tipine bak. Kalk siktir git. Bizden çıkmış bizi beğenmiyor. Siktir git bokumu ye. İtin dölü.
Oğlum ben zaten arabayı kaçıracağım. Babam zaten geri zekalı. Ondan sonra kızları alır uzar gideriz kanka.
Allah seni belanı versin. Kalk siktir git. Allah seni belanı versin hayırlısı bak. Arabayı kaçıracakmış şerefsiz. Puh, okumaya diye götürüyoruz şerefsizliğe gidiyor bu. Ulan salak Cüneyt neredesin? Ulan oldu deprem oldu. Ulan gözlerim kapandı.
Baba bir Nisan.
Bir Nisan mı canım oğlum ya.
Evet.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Al sana bir Nisan. Şerefsiz köpek. Allah senin belanı versin. Babasına şaka yapıyor. Puh. Bak salak şimdi vitesi biri al yavaş yavaş yürü. Hadi.
Tamam baba.
Ulan salak nereye? Ulan Cüneyt buraya gel.
Baba yürü dedin.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Ben arabayı yürütüyorum. Deniyor beyinsiz. Kafa çalışmıyor ki. Keriz keriz. Allah senin puh belanı.
Çok tatlısın ya.
Ulan o nedir? Ulan Cüneyt o nedir?
Baba vallahi sandığın gibi değil.
Allah senin belanı versin şerefsiz ben düşmanım. Sen kimsin? Nasıl geliyor? Tosun. Allah senin belanı versin. Başımıza burada mı gelecekti şerefsiz? Kırmızı başlıklı.
Baba hadi.
Nasıl? Kırmızı başlıklı kız babaannesini yedi. Ulan şerefsiz sen de beni yiyeceksin he.
Baba orası öyle değil. Of!
Allah senin belanı versin şerefsiz. 70 yaşındaki kadından ne istiyorsunuz? İşte besle kargayı uyusu götünü şerefsizlere bak. Puh! Kayısı. Ulan tut tut.
Baba para versene, bilardoya gideceğim.
Nereye gideceksin?
Bilardo.
Balodro nedir? Buraya gel gel vurmayacağım. Nedir Balodro?
Baba top.
Oh, siktir git Allah sana belanı versin. Balodro'ya gidecek. Maç ertelenmiş. Cüneyt hele Survivor. Ulan o nedir?
Bu Snapchat.
Oh, siktir git Allah senin belanı versin. Babanı maymun ettim maymun. Allah senin belanı versin hayırsız evlat. Ulan benim çocuklarımın hepsi salak ya.
Baba, para versene, nargile gideceğim.
Kim gile?
Nargile!
Kalk siktir git, Allah senin belanı versin şerefsiz. O muşambayı teyzengile götür. Nargile'ye gidecek. Siktir git teyzengile. Ola Yılmaz Morgül düştü, her yeri kanadı ya.
Baba, bir kilo demir mi daha ağırdır, bir kilo pamuk mu?
Ulan salak, demir ağırdır.
Bilemedin, ikisi de aynı. <laughs> Tag life!
Siktir git şerefsiz. Babasıyla oyun oynuyor. Puh, al sana Türk lif. Ulan nedir salak, eşek gibi bağırıyorsun, nedir?
Baba rap.
Bak siktir git, şunu Çetin eniştene ver gel şerefsiz. Men kafamı sikti sabahtandır. Allah sizin belanızı versin. Bir boka yaramıyorsunuz ya.